Merhaba arkadaşlar. Peki bugün 10 doları birkaç bin katına çıkarmaya ne dersiniz? Sıra dışı mı geliyor? Bugün size bunun mümkün olduğunu kanıtlayacağım. Videoyu sonuna kadar izleyin. Her şeyi detaylarıyla açıklıyorum. Evet arkadaşlar, bugün size yeni başlayanlar için basit bir strateji göstereceğim ve giriş noktalarını açıklayıcı bir dille anlatacağım. Sadece 10 dolarla başlayıp iyi bir gösterge kombinasyonu kullanarak bakiyemizi artıracağız. İki gösterge kullanacağız burada. CCI ve Keltner. Ayarları olduğu gibi bırakıyoruz çünkü bu şekilde gayet iyi çalışıyorlar. Hadi bakiyemizi büyütmeye başlayalım. AUD CAD döviz çifti burada açılıyor. Fiyatımızın ne kadar hızlı düştüğüne bakın ve biz de aynı yönde açılalım o sırada. Arkadaşlar, YouTube kanalımda trading'i yeni öğrenenler için bir temel oluşturuyorum ama bu bile bana yetmiyor. Bu yüzden Telegram kanalımda gerçek zamanlı olarak profesyonel giriş noktalarımı kullanarak ticaret yapabileceğiniz trading seansları düzenliyorum. Yapmanız gereken tek şey açıklamadaki linke tıklayıp ticaret botuna ulaşmak. Oradan size gerekli talimatlar verilecek. Üstelik bu tamamen ücretsiz ve gerçekten harika sonuçlar veriyor. Bu yüzden kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Şimdi stratejimize geri dönelim. Çok güzel. İlk zaferimiz bizimdir arkadaşlar. 19 dolar zaten dengede. Mevcut tutarımızı artırıyoruz. Bakın göstergeler için çizgilerimiz hızlı düşüyor. Bu yüzden aynı yönde, yani trend hareket ettikçe açıldılar. Şimdi uygun döviz çiftlerimize bakmaya devam edelim. AUD NZD döviz çifti, burada fiyatın hızla yükseldiğini görüyoruz. Her iki gösterge de fiyatların yükseleceğini söylüyor. Süper, süper. Her zamanki gibi başarılı bir işlem yaptık arkadaşlar. Bakiyemiz şimdiden 37 dolar oldu. Gerçekten de fiyat doğru yönde ilerledi. Burada boğa mumları vardı ve direnç seviyesini aşmak için sabırsızlanıyorlardı. Bu yüzden yukarı yönlü bir işlem açtık. Şimdi de döviz çiftini değiştiriyoruz. Bakın bakın, fiyat nasıl hızlı düşüyor. Aynı yönde bir işlem açalım, yani trend yönünde ve pozisyonlarımızın kapanmasını bekleyelim. Evet arkadaşlar, gerçekten akıllıca bir hamleydi ve dikkatli ve net bir şekilde girdik. Sonuç olarak bakiyemiz 70 doları geçti. Ancak durmuyoruz çünkü hedefimiz biraz daha büyük bir miktar. Bu yüzden devam ediyoruz. Burada fiyatın artık tersine döndüğünü görüyoruz ve tüm göstergeler aşağı yönlü bir işlem açmak için onay veriyor. Harika arkadaşlar. Yine tam isabet. Bakiyede şimdiden 100 dolardan fazla var. Ama dediğim gibi hedefimiz biraz daha büyük bir miktar. Bu yüzden durmuyoruz, devam ediyoruz. Gerçekten de fiyat doğru yöne döndü ve biz de küçük bir düzeltme hareketimizle güzel bir kazanç sağladık.
Bu da bize başka bir kar fırsatı verdi. Bu arada yalnızca göstergeleri değil, aynı zamanda teknik analiz ve formasyonları da kullanacağız. Böylece işlemlerimiz daha güvenli olacak. Bu döviz çiftinde grafiğin yukarı yönlü güçlü bir hareket için hazır olmadığını görüyoruz. Bu yüzden burada aşağı yönlü bir işlem açacağız. Ayrıca CCI göstergesi de fiyatın düşeceğini işaret ediyor. Evet arkadaşlar, zafer yine bizim. Bakiyemizde şimdiden 200 dolardan fazla var. Bu bayağı mükemmel bir sonuç. Şimdi fiyat düşüşe geçti. Biz de trend yönünde işlem açtık ve buradan fiyatın daha da düşeceğini doğrulayan bir mum formasyonu var. Her şey oldukça basit, yani zor bir şey yok arkadaşlar. Uygun döviz çiftlerine bakmaya devam ediyoruz. Bu durumda fiyatın yükselişine göre yukarı yönlü bir işlem açacağız. Hadi bakalım bu işlem nasıl sonlanacak. Sanırım artık inandınız ki yeni başlayanlar için en güvenli ticaret yöntemi benim canlı trade seanslarıma katılmak. Telegram kanalımda hangi döviz çiftleriyle işlem yaptığımı, işlemlerimi ne zaman açtığımı ve giriş noktalarını nasıl bulduğumu öğrenebilirsiniz. Bir ticaret seansında birlikte birkaç bin dolar kazanıyoruz ve bu seanslar her gün düzenleniyor. Yani fena değil, değil mi? Üstelik bu tamamen ücretsiz. Ama bu sınırlı bir fırsat. Hemen açıklamadaki linki tıklayarak bota ulaşın ve tüm bilgileri elde edin. Biz de o sırada devam edelim. Evet, gerçekten arkadaşlar fiyat yükseldi. Biz dikkatli ve net bir şekilde işlem açtık ve bakiyemiz şimdiden 500 doları geçti bile. Burada tüm göstergeler yükselişi işaret ediyordu. Bu da bizim fiyatın ileride de artmaya devam edeceğini gösterdi. Bu sefer teknik analizden bir onay almadık. Sadece göstergeleri kullandık. Şimdi uygun bir fırsat aramaya devam ediyoruz. Bazı döviz çiftlerini atlıyoruz çünkü grafiklerde bize piyasayı daha net analize etmemize yardımcı olacak belirgin bir hareket yok. Bu yüzden başka uygun döviz çiftleri arıyoruz. Ve burada aşağı yönlü bir hareket işlemi açıyoruz. Çünkü satıcıların bu döviz çiftinde baskın olduğunu ve fiyatları aşağıya çektiğini düşünüyorum. Pozisyonun kapanmasını bekliyoruz şimdi. Evet arkadaşlar, bugün formumdayım gerçekten. Bu işlem mükemmeldi. Bakiyemiz şimdiden 1000 doları geçti bile. Daha doğrusu 1000 dolara yaklaştı. Ama burada durmuyoruz. Yatırım miktarımızı artırıyoruz. Gerçekten de fiyat burada düşüşe geçti. Fiyat Keltner göstergesinin üst sınırına çarpıp hızla destek seviyesine doğru indi. Bu yüzden karımızı aldık. Şimdi yeni işlem fırsatlarına bakalım. Bu arada Telegram kanalımda bu tür ticaret durumlarını ve göstergeleri daha ayrıntılı bir şekilde inceliyoruz.
O yüzden kanalıma abone olmayı unutmayın. Biz de o sırada devam edelim. AUD/CAD döviz çifti, burada fiyatın hızla yükseldiğini görüyoruz. Hadi biz de aynı yönde işlem açalım. Çünkü tüm göstergeler fiyatların yükseleceğini söylüyor. Muhteşem bir sonuç arkadaşlar. Yani bakiyemiz neredeyse 2000 dolara ulaştı. Bu çok iyi bir sonuç. Burada tüm göstergelerin çizgilerinin hızla yukarı yönlü gittiğine dikkat edebiliriz. Özellikle CCI göstergesinde bu çok belirgin. Keltner göstergesine gelince alt ve üst sınırları olduğunu fark edebiliyoruz. Alt sınırdan itibaren fiyat hızlı üst sınıra doğru ilerledi ve bu da bize güzel bir kazanç sağladı. Yatırım miktarımızı artırıyoruz ve yeni durumlara bakıyoruz. Bu sefer tüm tutarla aşağı yönlü bir işlem açıyorum. Burada boğalar direnç seviyesini aşmaya çalıştılar ama başarısız oldular. Bu bize güzel bir avantaj sağladı. Her zamanki gibi başarılı bir işlem yaptık arkadaşlar. Gerçekten de fiyat doğru yönde, yani aşağı yönde ilerledi ve bize yeni bir kar fırsatı sundu. Bakiyemizde şimdiden 3500 dolardan fazla var. İnanabiliyor musunuz? Ayrıca Keltner göstergesinin üst sınırından alt sınırına doğru hareket ettiğini de gözlemleyebiliyoruz arkadaşlar. CCI göstergesine gelince çizgi hızla aşağıya doğru gidiyor. Genel olarak burada durabileceğimizi düşünüyorum. <clears throat> Bu strateji gerçekten mükemmel. Bu stratejinin neredeyse hiç kayıp vermediğine inanıyorum. Çünkü klasik risk yönetimine dayanıyor. Bugün grafik analizine yardımcı olan iki göstergeyi mükemmel bir şekilde kullandık. Ancak sadece göstergeleri değil, aynı zamanda teknik analiz ve mum formasyonlarını da kullandık. Bugün harika bir işlem günü geçirdik ve bugünü burada bitirebileceğimizi düşünüyorum. Evet arkadaşlar, 3500 dolar hesabımızda ve bunu sadece 10 dolarla başlayarak kazandık. İnanın hani her şey mümkün. Her biriniz bugün sıfır kayıpla benim stratejilerimi kullanabilir. O yüzden vakit kaybetmeyin ve zirveye giden yolculuğunuza hemen şimdi başlayın. Link açıklamada. Size bol kazançlı işlemler diliyorum. Bir sonraki görüşmemize kadar hoşça kalın.